İlham veren kadınların gecesi. Bu güzel geceyle ilgili neler söylemek istersiniz?
Kadınların e, ilham vermesi kesinlikle doğa üzerinde ve dünya üzerinde en güzel şey olduğunu düşünüyorum. Bütün kadınların ilham verici ve aynı zamanda çok güzel olduğunu düşünüyorum. Buradan bütün kadınlarımıza kocaman sevgiler gönderiyorum.
Çok da şık gözüküyorsunuz geceye. Geceye hazırlık sürecinden bahseder misiniz biraz?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok naziksiniz. Ee, hazırlandım. <laughs> Nasıl bahsettim? Yani çok kısa sürdü aslında. Böyle uzun uzadıya bir hazırlık yok. Ben her zaman kısa hazırlanırım. Öyle hazırlandım. Sonra sizin yanınıza geldim.
Peki.
Beğenmenize sevindim.
Peki efendim. Sosyal medyada da gündem oldu. Dansınız çok konuşuldu. Çok sever misiniz dans etmeyi?
Hangi dans?
Dubai'deki.
Dubai'deki.
Ha öyle mi? Ama ben bilmiyordum size.
Evet. Çok konuşuldu. Acayip etkileşim aldı.
Öyle mi? Teşekkür
Evet.
Doğum günü dansınız da çok konuşulmuştu.
ederim. Çok özür dilerim, duyamadım.
Doğum günü dansınız da çok konuşulmuştu.
Evet.
Dans etmeyi seviyoruz galiba.
Seviyorum, eğlenmeyi seviyorum. Güzel enerjiler paylaşmayı. Sonuçta hayata bir kere geliyoruz ve hayatı dolu dolu yaşamamız gerektiğini düşünüyorum. O yüzden eğlenmek, güzel enerjiler paylaşmak, güzel anılar biriktirmek bence çok önemli bir şey. Herkese tavsiye ederim.
Müthiş bir enerjiniz var efendim. Yeni projelerden bahseder misiniz?
Ee, şöyle, aslında yeni projeler şu an okuduğumuz, başlamaya okeylediğimiz bir şey yok ama e, TOK'ta Sorgu dizimizin ikinci sezonu yayında.
Hı hı.
İzleyin lütfen. on dokuz Kasım'da da Disney'de işte e, sekizinci Aile adındaki dizimiz girecek. Ona çok heyecanlıyım. E, o var şimdi. Onun dışında
Peki diziden, diziden bahseder misiniz? Nasıl bir karakter bekliyor?
ya ondan bahsedemiyorum şimdi. Aslında o kadar bahsetmek istiyorum ki emin olun ama yani şey daha e, yayınlanmadığı için bir de benim karakterim biraz gizli tutuyorlar. <laughs> O yüzden anlatamıyorum ama izleyince tekrar konuşalım, yorumlarınızı merak ediyorum.
Peki efendim. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ya bir şey olsun anlatmayı çok isterim ama özel hayatımda şu anlık bir şey yok. Biraz dinleneyim bence. <laughs> Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. İyi eğlenceler.
Sağ olun efendim.
Hiç bozmayalım. Açılın arka gecesi. Bu güzel geceyle ilgili neler söylemek istersiniz Aslanlar?
Ee, ışığı içinden gelen kadınları bugün kutluyoruz. Bu gece onlar için buradayız aslında. Ee, ben de bir kadın olarak e, kadınlarla gurur duyuyorum ve kadının önemini daha da çok hissettirmek istiyorum. Tüm dünyaya sesimizi duyurmak istiyorum ve çok başarılı kadınlar, kadınlar varoluşsal olarak e, yaratıcılar. Onların kıymetini bilelim ve içlerindeki ışığı daha da parlatmalarına izin verelim diyorum. Sözüm herkese, tüm dünyaya e, muhteşem varlıklarız ve bugün onların gücünü, başarılarını kutlayacağımız için ve ayrıca içeride söyleyeceğim başka bir e, sebep var. E, çok mutluyum burada olmaktan, öyle söyleyeyim.
Biz de çok mutluyuz sizi gördüğümüzden. Çok da güzel gözüküyorsunuz.
Çok teşekkür ederim.
Geceye nasıl hazırlandınız efendim?
Ee, aslında bugün bugün gün içinde hazırlandım. Her şey, e, mücevherlerim, elbisem, ayakkabım, e, hızlı bir şekilde hazırlandım. Önemli olanın da insanın, yani kişinin kendi içindeki ışık olduğuna inanıyorum. Öyle, güzel, keyifli. Çok uzun zaman oldu bu arada ben bir yere hazırlanmayalı. Çünkü uzun zamandır işte Kapadokya'daydım ve bir halıda ya da bir topluluğa girmeyeli çok olmuştu.
Evet.
O yüzden bugün kendimi ayrı bir özel ve güzel hissediyorum. Tüm kadınlar gibi. Ee, süslenmek bize iyi hissettirtiyor.
Peki Kapadokya'dan bahsettiniz.
Evet.
Nasıl geçti? Anlatır mısınız biraz bize?
Geçelim onu, boş ver.
Yani güzel geçti. Yeni yeni bir projemiz var şu anda.
Hı hı. Evet.
Ee, o da güzel geçiyor. Yoğun bir tempo var. Ee, ama biz çok mutluyuz. Çünkü güzel bir iş ortaya çıkartıyoruz. Bunu da insanlardan duymak, e, yaptığımız işin karşılığını almak çok iyi geliyor.
Evet, güçlü bir kadrosu da var aslında. Diziyle ilgili pek konuşamadık görmediğimiz için. Neler söylemek istersiniz? Set günleri nasıl geçiyor?
Güzel.
Çok başrol var çünkü dizide.
Ee, çok kalabalık bir kadro ve herkes çok yetenekli. Herkes benim hani e, çalışmak istesem ve bir liste döküyor olsam muhakkak içlerinden herkesi söyleyebilirim diye düşünüyorum. O yüzden çok heyecanlıyım. E, senaristimiz çok iyi, yapım çok iyi. Zaten bir romandan uyarlama. Kıskanmak diye bir iş yapıyoruz. Hepimizin içinde olan bir duygu. O yüzden e, gerçek bir meseleden bahsediyoruz.
Evet.
Çok da güzel geçiyor set.
Maşallah. Peki kıskanmak demişken çok kıskanan tarafta mısınız, kıskanılan tarafta mısınız Kubilay Akay'la ilişkinizde?
Kubilay'la ilgili mi soruyorsun?
Evet, Kubilay'la sizinle alakalı sadece.
<laughs> Ee, ikimiz de aslında yani herkeste var olan bir şey. Şimdi ben kıskanç biri değilim dersem yalan söylüyor olurum. Kıskançlık güzel bir şey fakat karşı tarafa zarar vermeden, onun özgürlüğünü kısıtlamadan, yani haset etmeden. Ee, ikimiz de birbirimizin alanına saygı duyarak kariyer basamaklarımızı e, sıçramaya, ilerlemeye destek olacak şekilde ve ihtiyacımız olduğu kadar birbirimize özel olduğumuzu hissettirtecek ve e, ona ait olduğumuzu bir yere kadar hissettirebilecek duygular yaşıyoruz. Öyle.
Harika. Allah bozmasın.
Zarar vermeden.
Çok
Çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
İyi eğlenceler.
teşekkürler. İyi eğlenceler.
Çok teşekkürler, size de iyi eğlenceler.
İyi eğlenceler.
Bir görüntü daha alalım beş saniye.
Tabii, tabii alalım.
Evet, mükemmel bir lansman günü. Çok şık görünüyorsunuz siyahlar içerisinde. Siyahın zarafeti ve asaletini üstünde taşıyan ünlülerden birisiniz. Genellikle pembe renkleri, lansman renklerini tercih etmişler. Neler söylemek istersiniz geceyle ilgili olarak?
Ee, heyecanlıyım. Ee, bu kadar başarılı kadınlar arasında olmak da e, bana iyi hissettiriyor. Ee, heyecanla gecenin başlamasını bekliyorum.
Sizler neler yapıyorsunuz?
Neler yapayım? Midyat'taydım. Şimdi yeni geldim.
Hı. Nasıl geçti çekimler Midyat'ta?
Ee, çok güzel geçiyor.
Neler yaşandı peki setten birazcık bilgi verebilir misiniz?
Neler yaşandı?
Yani, yani neler olabilir? Başınıza gelen enteresan şeyler. Sokak lezzetlerini nasıl buldunuz?
Bugün nasıl geçti?
Yemek yediniz mi?
Sokak lezzetleri çok yok.
Gezdiniz mi? Dolaştınız mı?
Normal.
Tarihi yerlerini araştırdınız mı?
Evet, tarihi yerlerini geziyorum tabii ki de. Ee, bir anda öyle sorunca dedim günün nasıl geçti gibi bir açık kapsamlı bir soru oldu.
Yok, hayır. <laughs>
Öyle güzel geçiyor.
Süper.
Şahane.
Evet.
Yemekleri falan da harika. Tarihi dokusu da bana çok iyi geliyor.
Ha.
Muazzam.
Yani azından tatil gibi oluyor bir yandan da çalışırken. İstanbul'u özlediğiniz oluyor mu? En çok neyini özlüyorsunuz gittiğinizde?
Yani ben şimdilik özlemiyorum İstanbul'u. Çünkü Midyat'ta kalmak bana galiba daha iyi geliyor.
Onun dışında neler yapıyorsunuz çok kısa?
Ee, zaten çok vakit bulamadığım için pek bir şey yapmıyorum ama e, yani orada olduğum süre zarfında, boşluklarımda yazdığım şeyler, okuduğum şeylerin bana daha e, anlamlı ve verimli olduğunu düşünüyorum. Benim atmosferinden olabilir.
Neler yazıyorsunuz genelde mesela? Yazdığınız bir senaryo mu var, günlük mü?
Günlük. <laughs> Senaryo yazıyorum.
Nasıl bir proje var kafanızda?
Ee, ama yani şey, bu senaryo yazıyorum dediğim hani senaryoyu direkt yazıyor gibi bir şey değil. Günlük hayatında bir şey oluyor, bir fikir geliyor falan. Onu öyle yazmak çünkü besler ya insanı. Yani beni öyledir. Öyle arada not alırım, yazarım bir şeyler.
Kaç yıldır yazıyorsunuz peki? Ne, ne zamandır biriken bir?
Bir altı yıl olabilir. Ama yani bir hikaye gibi değil, tek bir hikaye bazında söylemiyorum bunu.
Al, anladım.
Hani akla gelir bir sözdür, bu bir şeydir, onu böyle birleştirirsin arada. Çöp olmuştur, atarsın falan gibi bir şey.
altı yıl önceki yazılarına bakınca sana nasıl hissettiriyor peki?
Çoğunu bulamıyorum Onur. <laughs> Çoğu çöp olmuştur ama e, şey, büyüdüğünü görebiliyorsun.
Hayatla ilgili en büyük manifestin ne yazmış olduğun?
Manifestim. Güzel. yedi yedi yedi.
<laughs>
Manifestim yok öyle ama ben her zaman olumlu konuşan bir insanım. Sabah uyandığımda da böyle polyannacılık gelecek, belki birilerini sinirlendirebilir ama falan. E, ben uyandığımda böyle hep pozitif ve ne kadar güzel bir günü uyanıyorum şu an falan deyip günüm kötü de geçse güzel olmasını zorluyorum her zaman.
Bunu başaramadığın anda direkt depresyon mu?
Hayır, asla depresyona girmem. Asla girmem. Her zaman bir çıkış yolu bulmaya çalışıyorum.
Devam et.
Henüz girmedim. Girmeyi de düşünmüyorum. Böyle konuşarak da depresyona girmeyeceğimi yine manifestledim.
Diyorum.
<laughs>
<laughs> Güzel bir manifest oldu o zaman. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
İyi eğlenceler.
Sadece sanat alanında değil, başka alanlarda, sporda, bilimde üreten çok kıymetli kadınların e, ödüllendirildiği, bütün memlekete birazcık daha hani evet burada çok değerli kıymetli kadınlarımız var deyip örnek gösterdiğimiz bir akşam. E, o yüzden ben de çok heyecanlıyım bu akşam ödül vereceğim için.
Sizler neler yapıyorsunuz? Çok kısa bir yandan proje devam ediyor bildiğimiz kadarıyla.
Ee, Giray Beylerle Kerem Bey'le çok güzel bir film çektik. Bence hani Aralık sonu Ocak başı gibi tahminim e, sinemalarda olacağız. Hani ayrıntısını yapımımız zaten açıklayacaktır ama çok güleceğiniz garantili böyle çok şahane bir film çektik. Ee, Eylül ayı onun yoğunluğuylaydı. Ömer Faruk Sorak yönetmenimizdi. Bakalım, ben iple çekiyorum göstermek için. Prens'ten sonra böyle e, iz bırakacak bence çok şahane bir iş olacak tekrar.
Nasıl geçti set sizler için? Tabii ki de gülmekten birazcık da yoğunlaşamamışsınızdır ama en eğlenceli anlarından bahseder misiniz size?
Ya inanılmaz. Sahiden hani e, Giray Bey'le daha evvel zaten çalışmıştık ama Kerem de aynı şekilde hani hem yazan hem o yönetim sürecinin içerisinde bu kadar faal olan e, ve bizlere de kadın oyuncular olarak Yıldız Çağrı Atiksoy'la beraber paylaştık kadın başrolleri. Bize bu kadar alan açan iki şahane adamla çok keyifli bir iş yaptık. Sahiden ben çok eğleneceğinizi düşünüyorum. Filmde galada da bekliyoruz.
Merakla bekliyoruz. Onun dışında özel hayatınız çok yoluna gidiyor diye biliyoruz.
İyiyiz.
Birazcık bilgi verebilir misiniz? Öyle de kapatalım.
İyiyiz, iyiyiz çok şükür. Ee, Oğuz Bey'le devam. İkinci yılımızı doldurmak üzereyiz. O yüzden Allah'a çok şükür keyfimiz yerinde.
Ne zaman ikinci yıl? Yani yıl dönümü ne zaman daha doğrusu?
Nisan ona var da post paylaşırız, onu görürsünüz.
Var mı? Biz de merakla bekliyoruz. Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Kolay gelsin.
Sağ olun.